Merhaba arkadaşlar. Aha World oyununun uygulamasını inceleyeceğiz bugün beraber.
Annemden olmadan
Şimdi bunu Zeynep daha önce yüklemiş ama ben ilk defa görüyorum. Telefonda duruyor aylardır ama hiç görmemiştim. Böyle Toca Boca ve e, Avatar benzeri bir oyun sanırım. Biz Toca Boca'yı çok oynuyoruz Zeynep'le beraber. Ben bile çok eğleniyorum. Şimdi burada galiba bunlar bizim kendi evlerimiz. Bir bunlara bakalım. Buradaki karakterler. Aa, evler aynı Toca Boca evlerine benziyor. Avatar'dan çok Toca Boca'ya benziyor. Bu burada karakterler var sanırım. Karakterler çok tatlı. Karakterleri sevdim. Peki bizim kendi karakterlerimizi heh, şuradan yapacağız sanırım. Çok fazla reklam çıkıyor. Sürekli reklam çıkıyor. Bunu sevmedim. Sevmedim. Karakterler biraz daha sanki böyle el çizimi gibi. Toca Boca'nın karakterlerini ve Avatar'ınkilerini daha çok sevdim. Toca Boca'yı çok seviyorum. En sevdiğim oyunlardan biri. Ondan vazgeçemem. Bakayım bakayım. Hmm, küçüklüğümden beri bayılırım. Şu kız giydirme oyunları vardı. Bizim zamanımızda kral oyun vardı. Bilenler bilir. Anneler bilir. Çocuklar bilmez pek. Çok tatlı. Böyle çekik gözlü de olabilir birazcık. Biz Tatar olduğumuz için çekik gözlüleri ekstra bir seviyorum. Şimdi tamam, fark etmez çok. Saç olarak çok fazla model yok sanırım. Bu varmış yine. Bu çok tatlı. Hmm, ben bunu istiyorum. Saçın rengi böyle rengini açıltıp koyultabiliyoruz. Yine Toca Boca'daki gibi. Ben kahverengi yapacağım. Kahverengi çok seviyorum. Daha doğal. Böyle yara izi vesaire istemiyorum. Yok, yüzünde hiçbir şey olmasın. Böyle yanaklarında hafif bir pembelik olabilir. Tatlı olur. Şöyle bir allık modunda, allık efektinde. Şöyle çok koyu olmasın. Ve belli belirsiz olsun. Biraz daha koyu olabilir. Tamam. Çilli olsun mu? Bakalım çiller nasıl duracak. Böyle yanağında çiller güzel görünmüyor gerçi de. Tamam.
Annemin çili yok. O yüzden çilsiz.
Hmm, yaşlı değil. Yüzünde kırışıklık vesaire istemiyorum.
Zaten çilli değil.
Çil çil. Çinli demedim kızım. Zeynep de arkadan Çinli. Annem Çinli değil deyip duruyor. Bu kıyafetler neden? O kadar çok reklam çıkıyor ki. Yani gerçekten daha başlar başlamaz beni oyundan soğuttu. Çok fazla reklam. Ve bu kıyafetlerin hepsi kilitli. Sadece bu gelinlik açık. Zaten o üzerindeki kıyafet.
Reklamla açılıyor onlar.
Şöyle bir kıyafet var. Bu da tatlıymış. Böyle reklamla açılıyormuş. Zeynep öyle söylüyor şimdi arkadan.
Ben reklamla almıştım bir tane.
Reklamla açılıyormuş. Zaten yeterince reklam izledim. Daha fazla reklam izlemek istemiyorum.
Ben izlerim ama.
Bakayım burada da bir şeyler. Hmm, bunlar açık, tamam. Bunlar meslekler sanırım. Aa, bu güzel. Gayet güzel.
Gidiyor anne.
Bunu çok beğendim. Bu kalabilir. Bak burada kıy- Ay çok tatlı. Bak kedi. Böyle spor bir kıyafet kombin var. Böyle golf oynamaya gider gibi oldu. Ama bunu beğendim. Kedili. Çok tatlı. Bu tarz kostümleri sevmiyorum. Kostüm olmasın. Tamam, şapkası zaten var. Gözlüğe gerek yok. Yine reklam, yine reklam. Bu oyunda görmüştüm.
Ben koyuyorum o reklamları.
Zeynep bu oyunda indirelim deyip duruyor. İzin vermiyorum buna. İyice bir incelemem lazım Zeynep'in indirmesine izin vermeden önce.
Annem, annemin ülkesi Çin değil.
Önce kendim bir bakmam lazım. Buna bakmadım. Aha World'e bakmadım.
Bu arada annemin ülkesi Çin değil.
Çünkü e, o yüklenirken biraz kontrol ettim. Sıkıntılı bir oyun değil gibi görünüyor. Sadece Toca Boca'nın kopyası. Gözlük falan istemiyorum. Tamam, yeter ya bu kadar.
Bu arada arkadaşlar annem Çin, annemin ülkesi Çin değil.
İncelemeye gerek yok. Burada ekstra kıyafetler de varmış.
Tamam. Benim kızım tamamdır. Bu şimdi bir küçük Zeynepçik varmış burada. Bu da güzel. Bu daha küçük. Ha, bu boyutlarını buradan seçiyoruz. Tamam, biraz daha küçük. Bir, bir küçük boy daha yapalım. Yok, bu da bebek oluyor. Tamam, bu boyut iyidir. Saç rengi de güzel. Bunun saç modeli de güzel. Böyle bu şekilde kalabilir aslında. Daha kısa bir saç. Bu daha tatlı oldu. Böyle kalsın. Kıyafeti de gayet güzel. Saçı da gayet güzel. Bir tane de oğluşumu yapalım buraya. Oğluşum biraz daha büyük tabii ki o. Ee, erkek ve cinsiyet vesaire nasıl seçebiliyoruz ki acaba? Ee, cinsiyetini nasıl seçeceğimizi bilmiyorum. Ha, burada ağız da seçiliyormuş. Ben az önce bunu görmedim. Burun, ağız. Böyle minnak burun olsun. Tatlış gözleri olsun. Tamam. Saç seçemiyorum yani. Ha, erkek. Erkek şuradan seçebiliriz. Şuradan havalı bir erkek olabilir. Seni bunu toka takmış. Bunun tokasını çıkaracağım ama. Toka istemiyorum. Erkek olacak çünkü bu erkek bebek olacak. Bu havalı bir saç olabilir. Böyle daha açık bir kahverengi yapalım. Hmm, böyle yapalım ya da. Hmm, beğenmedim ya. Saçlarını hiç beğenmedim. Hiç güzel değil. Saçları beğenmedim. Ten rengini nasıl seçeceğiz? Ten rengini de bulamıyorum. Ha, ten rengini buradan seçiyormuşuz. Tamam. Buldum buldum buldum. Tamam, bu da böyle olsun. Ama çok fazla çıkıyor gerçekten. Bezdirecek kadar çok çıkıyor yani. Erkek çocuk yapacağım. Bu gayet iyi, tamamdır. Bunun ee, tamam böyle böyle güzel. Okey. Tamam. Çıktı. Karakter. Günlük hediyeler diyor. Günlük sanırım buraya her geldiğimizde yeni bir hediye alıyoruz. Buradan para kazandık. Evet, elbise, kost-, şey, çanta, kostüm vesaire. Bu tarz hediyeler kazanıyormuşuz. Her...
Hoş bulduk.
Evet, şimdi burayı sanırım dekore ettikten sonra hediye kazanacağız. Evet, sabah olsun. Gece mi oldu? Şöyle ay dedeyi nereden bulabiliriz? Evet, sabah olsun ya. Böyle biraz ışık gelsin. Çok karanlık. Bizim de ışığımızı yükseltelim. Şu önce bir mobilyalara bakalım. Ekstra mobilya başka var mı? Daha güzel mobilyalar varmış. Yani bu da güzel. Bakayım bakayım. Bu daha küçük bir şey.
Bence benim yapsın kalsın.
Bu güzel aslında. Evet, o güzel kalsın.
Evet, dolap da kalsın.
Dolap, dolap da güzel ama bu sanki daha mı iyi yetişkinler için? Çift kişilik bir oda için.
Ama
Şöyle daha büyük bir oda alsaydık. Yatak odası şöyle mi yapsak? Ha, burası salon olur. Bir dakika.
isterseniz başka iki katlı bir ev var. Onu
Şimdilik bunu yapacağız çünkü görev olarak yapıyoruz. Daha fazla mobilya istemiyorum. Bu her şeye reklam çıkarıyor çünkü. Artık reklamlardan bıktım. Daha fazla bir şey istemiyorum. Yatak odası yapalım. Hmm, mutfak, tuvalet, banyo ve salon yapalım. Yapacak bir şey yok. Burası. Şimdi yatak odasını bir bitirelim önce. Yatak odasına başka halı.
bu arada arkadaşlar biliyorsunuz benim Z Pocket'ta diye bir kanalım vardı.
Şu pembe halıyı koyabiliriz. Ama halı küçük.
Ama onu Z World'e dönüştürdük.
Neden halıları yerleştiremiyorum? Yani ben bu
Yerleştiremiyorum, yerleştiremiyorum.
halıyı buraya koymak istiyorum. Neden olmuyor?
Oraya koyamıyorsun.
Buraya mı koyacağız?
Aşkım oraya da koyamıyorsun.
Buraya yok.
Hiçbir yere koyamıyorsun.
Koydum. Tamam. Buraya koydum. Tamam. Ya tamam.
Ne koyuyorsun?
Şimdi buraya bir tablo gelebilir mi?
Yüklemiş.
Bir saat tablo vesaire. Güzel bir şey yok. Bir de şu eşyaların olduğu alan çok küçük. Bu hiç hoşuma gitmedi. Güzel durmuyor yani. Bence bu alanı kısıtlıyor. Daha güzel bir şey olabilir. Ee, bir de duvar. Şu duvarlarını bir halledelim. Pembe oldu. Bu çocuk odası gibi olur. Şöyle bir şey yapsak. Bu da ya biraz şöyle çiçekli böcekli bir tane var. Bu güzel. Zeminde böyle bir biraz daha sade bir şey yapalım. Tamamdır. Yatak odasını yaptık. O zaman şuraya sarı görünen kısmı mutfak yapalım.
Evet, mutfakta bakalım seçeneklerimize. Buzdolabı sadece iki seçeneğimiz var. Tezgah olarak şu tezgahlar güzel. Ee, alt ve üst parça. Şu üst parçayı bir alalım önce. Tamam, alt parça olarak şu sarı parçayı alacağım ya. Benim hoşuma gitti. Tamamdır. Buzdolabı sığacak mı bilmiyorum. Buzdolabı şu şekilde sığdı ama e, yan odaya mı giriyor? Şöyle yapalım. Buzdolabını da şöyle yerleştirelim. Anla, oldu, tamam. E, masa buradan. Bunu alalım, tamam. Şunu alalım. Bu da her şeyi böyle arkalara götürüyor. Arkalara götürünce bir anlamı kalmıyor bence. Hop, hop, yanlışlıkla bir şeyler seçip duruyorum. Evet, bu odaya böyle gereksiz bir şeyler aldım yanlışlıkla. Ve bunu silme şeyini yukarıdan seçebiliyoruz. Bu güzel. Bunu tamam. Bunu sevdim. Şimdi buzdolabının kapağını açalım ve dolaplarımızı da açalım. Şu çekmecelerimizi açalım. Aç bakalım. Eşyalarımızı yerleştirelim. Tamam. Şimdi buraya ne varsa alacağım ya. Ketçabım dolaba koyacağım. Hı. Tamam, ha, öğrendim. Koymayı öğrendim. Ama bunlar sığmıyor diye mi böyle oluyor? Bu anlamadım. Yumurta. Yumurta alacağım. Ha, burada bak eşyaların sayısı var. İstediğimiz sayıda alamıyoruz. Yanında yazıyor. Kaç tane alacağımız. Bak altı tane dört tane yumurta. Abi yumurta kolisi varmış ya. Hiç söylemiyorsunuz bana yani burada. Yumurta kolisi olduğunu. Neyse onlar öyle takılsınlar orada. Tamam, yeşillik alalım. Biraz domates alalım. Sen sandalye buradan çık. Hmm, domates atalım. Şunları şuraya mı koysak bunlar? Bir tanesini çöpe atacağım. İstemedim. Evet, balık alalım. Tavuk alalım. Pırasa alalım. Patates. Sığmıyor mu? İstediğimiz kadar alamıyoruz. Ekmek masada dursun. Ekmek sürekli lazım olacak. Böyle bir abur cubur bir şey de dursun. Çöp şiş alalım. Sonra pişiririz. Biraz da meyve alalım. Tamam. Bence yeter. Daha ne olsun. Tabak çanak alacağız. Şimdi. Hadi bakalım başlayalım. Bir tane şöyle salata kasesinden alalım. Ondan sonracığıma buraya tabak alalım. Bardak tabii alacağız. Şöyle iki tane bardak koyalım. Daha küçük tabaklardan. Şunları böyle iç içe iki üç tane koyalım. Tamam, bardak da şöyle koyalım. Ah, bunlardan bir tane bardak hakkımız varmış. Tamam, şuraya doğrama tahtamızı koyalım. Yemek yaparken kullanacağız. Bıçağımızı da koyalım üstüne. Şunları geç. Çekmeceye koyalım bunları da. Böyle tabak, çanak, e, şey kaşıklar, bıçaklar. Bunlar böyle çekmecede dursun. Bardak çekmecesini karıştırdık ya. Çatal. Tamam. Sen kapan. Seni kapatmak istiyorum şu an. Kapatamıyorum. Çekmece. Kapat kapat kapat. Kapat. Kapanmıyor. Ay çok sinir oldum. Ha, nihayet ya.
Arkadaşlar beni bir sürü sinek ısırdı sizi.
Tamam yeter. Yeter. Ay daral bastı tamam. Kapan. Kapan sen de, sana hiçbir şey yok. Mutfak bitti mi? Halı alacağız. Mutfağa halı almadık ya. Mutfağa da halı alalım. Tamam. Şimdi sen buradan, sen buradan bir gider misin? Sen buradan Allah aşkına bir git. Gidemiyor. Nasıl gidecek bu? <laughs> Tamam dur.
Ama bak şöyle saçma bir şey var. Gençler. Masamızı niye hareket ettiremiyoruz? Pardon da bunu hareket ettirebiliyorsak masayı da hareket ettirebiliyor olmamız gerekiyor. Her şeye de izin vermiyor. Kırmızı gösteriyor hemen de. Tamam sen de dur durduğun yerde. Tamam. Okey. Evet dolabımızın kapağını kapatmaya çalışıyorum sandalye. Ya bir çık. Aa! Bunu çöpe atacağım ama nasıl atacağım? Ben bu odayı göremiyorum. Ben bu odayı nasıl dizayn edeceğim ki? Çok saçma değil mi? Evet bak şimdi ben buraya mesela ha, buradan alıp böyle koyup mu? Tamam öyle yapacağım o zaman. O zaman banyomuzu tuvaletimizi yapmaya başlayalım. Küvet. Küvete gerek yok aman. Şundan koyalım. Tamam şöyle bir köşeye de dursun. Klozet. Ama bunu çevrelemeye bir şey lazım şimdi. Yani he, burada pencere olduğu için buraya izin verdim. Hı, he, duvara monte ediliyormuş bu, tamamdır. Lavabo, lavaboda. Şu lavabodan alalım bak bu güzel. Tamam. Bir dakika sen bir çık bakayım. Bu klozet niye bu kadar yukarıda? Ben çok saçma. Klozetten istemiyorum ben. O zaman diğerinden alacağım.
Anne çok her yerimi ısırdı bu sinekler. Çok kaşınıyorum.
Şöyle koyalım şunu. Şöyle koyayım tamam. Bunun önünü kapatmak istiyorum ama nasıl kapatacağım?
Niye beni emiyorlar da başka kendisi kendisine kendi kendilerini emiyorlar?
Yani bunun çevresi, çevrelemesi yok mu? Demek ki yok yani.
Keşke ben de uçabilsem.
<laughs> Zeynep ne konuşuyorsun bir tanem benim?
Keşke ben de uçabilsem.
Burada ayna koymaya yerimiz yok.
Anne arkadaşlarım dışarıda mı?
O zaman şöyle yapacağız. Tuvaleti şöyle en kenara çekebildiğimiz kadar çekelim. Ee, çok saçma oldu. Vallahi çok saçma oldu. Her şey çok saçma. Şunu şöyle, ha, burada çevirme tuşu var. Tamam şunu şöyle koydum. Anlaştık. Okey.
Arkadaşlar bu pis sinek gözümün içini bile ısırdı be.
Gözünün içini mi ısırdı?
Evet.
Yok artık.
Gözümün içi. Bir kere sinek kulağımın içine girmişti.
Böyle bir şey ilk defa duydum. Ha, şunu alacaktım ben pardon. Evet kulağına girmişti Zeynep'in.
Arkadaşlar. Ben de bar bar bağırdım.
<laughs> Zeynep çok korkmuştu o zaman.
Ay ha, şimdi de ısırdı pis sinek.
Pis sinek seni.
Ay çok kaşınıyorum.
Evet tuvalet kağıdımızı koyalım. Nereye koyalım? Şöyle bir yere koyacağım.
Evet.
Sen şu kapağı, şu kapakları bir açalım. Bunları buraya taşıyalım. Tamam şimdi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şampuan aldık.
Çok kaşınıyorum.
Tamam. Diş macunu. Şunu artık şuna ihtiyacım yok. Şunu, şunu siliyorum. Şunu da şimdilik şöyle koyayım. Bir de şöyle koyayım. Buralara halı koymadım. Halı koyacağım. Halı seçeyim. Şuna gri halı olur. Tamam.
Arkadaşlar.
E, banyoya da, banyoya da sarı halı koyalım.
Az kalsın evde bizim kafamızın üstü bile halı olacak.
Halı. Bunlardan koymamıza gerek yok. Bir şey buraya. <clears throat> Hmm, hadi bakalım duvarları yapalım. Şimdi.
Duvar seçeneğim bu arada bol.
Yok bol değil ya. Hiçbir şey yok. Burası sarı böyle kalsın mutfak. Banyoyu da şöyle bakayım nasıl.
Ar.
Tamam güzel güzel kalsın.
Ay.
Sarı halıyı beğenmedi buraya. Tamam. Bunu da beğenmedi buraya. Tamam kalsın neyse.
Kaşımı kaşıyorum.
Kaşı bir tane. Koltuk koyuyorum. Bir tane tekli koltuk koyalım mı? Yoksa şundan mı koyalım? Aa bu puflar daha güzel. Bak şimdi hangi puftan alalım? Sarıdan mı turuncudan mı alalım?
Sarı.
Tahmin etmiştim onu seçeceğini. Tam Zeynep'in tarzı. Bu duvar süsünü de beğendim. E, duvar kağıdını da beğendim bu arada. Balona gerek yok. Yalan yastığa da gerek yok. Çok fazla yastık var zaten. Burada, burada, burada bir şeyler varmış. Süslü bir şey.
Arkadaşlar çok kaş.
Televizyon alalım. Ya böyle dibine koymaya böyle uzakta dursun. Böyle dibine koymanın bir anlamı yok ki televizyonu. Bana çok saçma bir saçma geldi bu oyun. Vallahi çok saçma.
Burası böyle dursun. Burası da böyle dursun. O zaman televizyon da burada dursun. Koltuğu da iyice kenara kaydır. Tamamdır. Bunu aldık. Ee, avize. Avizelerimizi unuttuk. Diğer e, şeylere de avize koymadık bu arada. Diğer odalara da koymadık. Bunlar sıfır. Bunlardan alamıyoruz. Şöyle bir... Hmm, ne deniyordu kız onlara unuttum. Vallahi. <laughs> Orta sehpa alayım. Şunlardan bir tane. Evet. Bunlardan birisi orta sehpa. Evet bulduk. Tabii ki onun da yerini karıştı her zamanki gibi. Hiçbir şeyin yerini beğenmiyor. Pembe, sarı, şu. Bunu bu büyük büyük. Pembe. Bu da pembe tamam da. Uyumlu uyumlu oldu oldu oldu. Oldu daha ne olsun işte. Orta sehpa tamam. E, raf alalım mı? Raf, rafa gerek var mı? Bilemedim. Rafa şöyle bir şey. Çiçek koyarız kız. Ya da tablo mu alsaydık onun yerine? Tablo da olabilir. Perde var bak. Bu perde buraya güzel. Başka bir perde olsaydı daha güzel olabilirdi ama. Çok tercih edeceğim bir perde değil yani aslında benim. Çiçek. Yeşil çok severim. Yeşil. Kapının önüne koyamayız ama. Nereye koyabiliriz? Buraya da buraya koyalım. Tamam. Şu sehpaya bir kaktüs alalım. Şöyle pembe bir çiçek de alabilirdik. Bu sıfır mı yoksa? Sıfır, evet, pembe çiçeği alamıyoruz arkadaşlar. Şu renkli buketten alalım. Tamam bak ortaya renkli buketten koyalım. Şu kaktüslerden biraz daha alalım o zaman. Şunu bak altına koyalım. Bir adet daha kaktüs alayım. Ha, çok güzel oldu tamam. Ha, çok tatlı oldu. Beğendim beğendim. Bir de bir de hmm, duvara tablo alacağım. Şu kenar kö- köşe kısmı. Şu, bu, bunu beğenmedim. Ama sanırım en uyumlu olacak. Bu da güzel. Ha, bu sıfırmış pardon. Şundan alalım. Şuraya koyalım. Oldu. Aa, güzel oldu ya. Beğendim. Şuraya, şuradaki boşluk yerine ne koyalım? Onu bilemedim. Buraya ne koyabiliriz? Şöyle oyuncak bir şeyler. Kedi seçeneğimiz yok. Süs malzemesini bulacağız. Hmm. Şu çiçeklerden yok. Ee, çanta. Televizyon, ütü. Tamam, radyoda dursun orada. Güzel oldu. Salonu beğendim. Salonumuz böyle oldu. Yatak odamız böyle oldu arkadaşlar. Buraya kıyafet alacağız daha sonra. Alışveriş merkezine gidip alırız onu. Burası mutfağımız oldu. Mutfağımıza, e, yatak odamıza ve diğer odalarımıza avize almadık. Bunları avize koyalım. Şundan yatak odasına koyalım. Şundan mutfağa koyalım. Bundan banyoya da koyalım. Hoppa! Nereye gittin yatak?
Anne.
Efendim gülüm.
Şunu oynayabilir, şunu izleyebilir miyim?
İzle. İşte böyle oldu odamız. Beğendiniz mi? Peki tamamdır. Arkadaşlarımızı nasıl çağırabiliriz buraya? Bizim yaptığımız karakterleri istiyorum ben. Bizim yaptığımız karakterler nerede? Aa, burada. Bunların elinde neler var böyle? Aa, bebek nerede bebek? Be- bebeğin elinde başka bebek mi var? Ben yanlış mı gördüm? Ben bebek istemiyorum. İstemiyorum bebek. Başka bebek. Her yerden bir şey çıkıyor ya. Reklam bebeği mi bu? Ay, sen bebek. Mama iç. Süt iç.
İçmiyor. Bak çiçek getirmiş. Teşekkür ederim güzel kızım. Sen bana çiçek mi getirdin? Şöyle banyonun kenarına koyalım. E, mutfağın. <laughs> Banyo diyorum. Evet, burada da bebişin yine bir eşyası var. Bunu nereye koyalım? Bunu dolabın içine şöyle koyayım. Daha sonra lazım olur illaki. Çamaşır sepeti olarak kullanabilirim. Bu ne? Bu da ne? Bir, bir bebeğimiz daha var. Biz beraber uyuruz burada. Heh. Ah, bak burada hareket de ettiriyor. Aha, değişik değişik uyuma pozisyonları var. Ha, böyle uykusu geldi. Şimdi uyuyor. Tamam. Bak burada değişik yüz ifadeleri de varmış. O zaman bebişin eşyalarını da şöyle e, biberonlarını koyalım. Şu biberon da mutfakta dursun. Tamam. Bakalım bunlara değişik yüz ifadeleri yaptıralım. Ha, müzik. Evet. Aa, şoka girdi. Bebek ağlıyor. Bebek aşk dolu. Hmm. Aa, çok korktu. Hmm. Bu kalbi çok kırıldı. Güzelmiş. Bunları beğendim. Oyun oynarken güzel olabilir. Şimdi evimizden dışarı çıkalım o zaman. Bakalım neler varmış. Bunları bir keşfedelim. Dünya e, mevcut olan yerlere bakmak istiyorum. Alışveriş merkezi varmış burada bir tane. Bakalım bakalım. Alışveriş merkezi nasılmış? Toca Boca'nın alışveriş merkezini çok seviyorum. Dolu dolu eşyalar var içinde. Kızımız gezmeye geldi. Annesi evde uyuyor çocuklarla birlikte. Hmm, paramızı alalım elimize. Bakın. Bakalım bakalım burada neler varmış. Burası birinci kat. Hmm, kozmetik reyonu çok güzel. Çok güzel şeyler varmış burada. Bak fondötenler var, rujlar var, kalemler var. Çok güzel hediye paketleri de var. Hediye paketlerini açabiliyor muyuz? Yok, bunlar boş. Aldığımız şeyleri içine koyacağız. Çok güzel çiçekler var. Bu çiçekleri çok beğendim. Çiçeklerden bakalım eve götürmek istediklerimiz var mı? Şöyle bir şey alabiliriz ama bir alışveriş sepetine ihtiyacımız var. Aldığımız eşyaları nereye koyacağız? Buraya mı koyacağız? Tamam, buna elimize alalım. Aa, bunu almayacağım ben elime. Hayır. Yine her şey birbirine karıştı. Oturma kız. Alışverişe geldik, oturmaya gelmedik. Al eline. Eline alamıyor mu? Ha, aldı. Nihayet. Şöyle oda, odalardan birine koymaya şu çiçeği istiyorum. Bunu çok beğendim. Aa, bu da çantaya mı sığmıyor? Çantayı tut. Bunu da tut. Tamam. Gel bakalım bu tarafta neler var. Bu tarafta abur cuburlar var. Hmm, yürüyen merdiven var. Teknoloji köşesi burası. Teknoloji köşesinde çok güzel oyunlar var. Oyun konsolları var. Telefonlar var. Tabletler var. Çok beğendim. Şimdi yürüyen merdivenle yukarıya çıkalım bakalım. İkinci katta neler varmış. Şimdi çok alışveriş yapmayacağım. Sadece alışveriş merkezini keşfetmek istiyorum. Merak ediyorum nasıl bir alışveriş merkezi olduğunu. Ücretsiz dene, ücretsiz dene istemiyorum hiçbir şey.
Daha fazla eğlence.
Yani madem buraları gezemiyoruz, mücevherler varmış, kıyafetler varmış, K-pop yıldızları. K-pop yıldızları falan ee, diyor. Bu Kore yapımı bir oyun mu acaba? Zaten genelde uzak doğu işi oluyor bu tarz şeyler. O zaman aşağı kata inelim. Nasıl ineceğim? Bir. Çıkıyor, fazla reklam çıkıyor. O kadar reklam ı-ı, olmaz. Yani iki dakikada bir reklam var. iki dakikada bir reklam olduğu zaman ben oynamak istemem bu oyunu. O zaman evimizden size güle güle diyelim. Reklam sistemini anladım. Çok saçma bir şekilde her Mesela bu evden çıkıyoruz ya, reklam giriyor. Bu eve geliyoruz, reklam çıkıyor. Sürekli reklam çıkıyor. Sürekli reklam çıkıyor. Hadi bakalım. Zeyno da gelsin. Zeyno kızımız da gelsin. Çiçeğini de almış. Çiçeğimizi şöyle koyalım, tamam. Çantamızı da koyalım. Hadi bakalım. Size salonumuzdan güle güle diyelim arkadaşlar. Oturalım. Çiçeği de yatağın üstüne koyalım şimdilik. Güle güle diyelim arkadaşlar.